Evet, merhabalar. Bu videomuzda P M iki modülünün kullanımını göreceğiz. P M iki modülü botunuzu yayınladıktan sonra kesinlikle kullanmanız gereken bir modül. Çok fazla özellik sağlıyor. Birazdan değineceğiz zaten. İsterseniz bir e, dokümantasyona bakalım. Öncelikle P M ikiyi kurmak için N P M install P M iki boşluk tire G yazmanız gerekiyor. Tire G yazmanızın olayı ise şu. P M iki modülü diğer modüller gibi değil. İşte Canvas, Discord nokta J S gibi bir modül değil. E, direkt olarak kod içerisinde kullanacağınız bir şey değil. P M iki modülü, e, bütün bi-, e, tire G yazdığınız zaman bütün bilgisayarınıza kuruyorsunuz P M iki modülünü. Yani herhangi başka bir projede tekrar kurulum yapmadan kullanabilirsiniz. Normal, e, şeylerin aksine, kütüphanelerin aksine. Şimdi P M iki yazdığım anda bakın ben bir hata alıyorum. Diyor ki, e, bu bilgisayarda scriptlerin, e, çalıştırılması kapalı olduğu için P M iki çalıştırılamıyor. Aslında kısaca hata bu. Eğer siz bu P M iki modülünü bir makinede, bir V D S'te veya bir V P S'te deniyorsanız, e, bu hatayı almayacaksınız. Fakat bir kişisel bilgisayarda deniyorsanız bu hatayı alacaksınız. Çünkü, e, default olarak, yani varsayılan olarak botunuzun, şey, botunuzun diyorum, Windows'un şöyle bir koruması vardır. Scriptlerin çalıştırılmasına izin vermez. E, ki P M iki bir script'tir. E, dolayısıyla çalıştırılması gerekiyor bu scriptlerin ama, e, Windows'ta kapalı olduğu için çalıştıramıyoruz. Bunu açmanın bir yöntemi var. Bunun için PowerShell'i, e, açıyorsunuz ve yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. E, bu arada bu, e, scriptlerin engellenmesinin sebebi tamamen virüs korumasıdır aslında. Virüslerin scriptler, virüsler scriptler, e, çalıştıramasın diyedir. Bunu sadece geçici bir süreliğine açacağız. E, daha sonra tekrar kapatacağız bu scriptlerin çalıştırılmasını. Bunun için aynen yazdığım komutu yazıyorsunuz. Set execution policy, execution policy ve unrestricted. Evet. Bakın bunu yazdığım anda, e, bana diyor ki onaylıyor musun diyor, e, bu şey, e, policy değişimini ve Y diyorum. Enter'lıyorum ve şu anda, e, değişti. Bunu görmek için şöyle yazabilirim. Get execution policy tire list yazdığım anda bakın, e, şu anda sınırlandırılmamış olduğunu, yani çalıştırılabilir olduğunu burada görüyorum. Daha sonra düzelteceğim bunu. Şu anda P M iki yazıyorum ve şu anda çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi daha iyi anlamak açısından bunu, e, PowerShell'de açacağım. Hiç, e, Visual Studio Code'la uğraşmayalım. Evet. Şimdi öncelikle na-, nasıl çalıştırılıyor ve daha doğrusu tam olarak ne işe yarar? P M iki modülü, e, sizin botunuzun olası bir çökme durumunda, yani bir koddaki bir hata olur, e, ki genelde koddaki bir hata olur. Bir hata sebebiyle, e, çökmesi durumunda botunuzun tekrar çalıştırılmasını sağlar. Yani botunuz çöktüğü anda tekrar çalıştırılır. Bu sayede asla kapanmaz. Çünkü bazı, eğer try catch blokları kullanmıyorsanız, e, bazı yerlerde botunuz birden kendi kendine kapanabiliyor ve siz bunu fark edene kadar kapalı kalıyor. P M iki modülü bunu önler. Şöyle çalışır temelde. P M iki boşluk, start boşluk, app nokta J S. Biz normalde node app nokta J S diyorduk ya. Aynısı sadece P M iki ile. Sadece start yazıyoruz bir de. Şimdi bunu yazdığımız zaman bize bakın bir, e, liste döndürdü. Bunlar önemli değil. E, şu anda P M iki bir stop diyeyim. Durdurayım.
Şu anda evet durduruldu. Bir sileyim. Şimdi e, ben burada P M iki start app nokta J S dediğim anda botum çalıştırmaya başlanıyor. Ve çalıştırdıktan sonra e, bir güzel özellik de şu ki ben bu konsolu kapatsam bile botum çalışmaya devam ediyor. Bakın yine help yazıyorum. Bu botum çalışıyor. Çünkü artık e, script şeklinde arkada bulunan bir script çalıştırıyor bunu. Dolayısıyla o komut sistemine ihtiyacım yok. Bunu da kapatabilirim. Şimdi tekrar açıyorum. Evet. Şimdi e, bize bu modülün sağladığı çok güzel bazı şeyler var. Mesela e, bazı özellikler kullanabiliyoruz burada. P M iki start app nokta J S dedikten sonra. Örneğin mesela aşağıda yazıyor. E, Twitter'ın name varmış. Bu Twitter name deyip mesela e, YouTube videosu dediğim anda e, bunun yapacağı tek şey şu olur. Şimdi bakın ben çalıştırdığım anda şurada bir e, şey geliyor karşıma, farkında mısınız? E, böyle bir şey geliyor ki bu e, bunun aynısını P M iki status yazarak da görebilirim. Burada e, benim bu projem mesela burada bakın YouTube videosu koymuştum ismini. Bu Twitter name bu işe yarıyor zaten. Bu projem e, ne kadar C P U harcıyor, ne kadar RAM harcıyor bunu görebiliyorum. Online mi yoksa durmuş mu bunu görebiliyorum gibi. Veya ne kadar süredir açık bunu görebiliyorum. P M iki stop app nokta J S diyorum. Şu an her şey sıfırlandı. Şimdi Twitter name'den başka ne var? Çok e, önemli bir şey değil bu. Twitter Watch var. Bu geliştirme aşamasında çok işinize yarayabilecek bir şey. Twitter Watch'un olayı şu. Projenizi kaydettiğiniz anda projenizi tekrar çalıştırıyor. Yani siz mesela bir e, düzenleme yapıyorsunuz botunuzda. Örneğin geldim mesela app nokta J S'e. Hatta app nokta J S değil. Komutlar arasında mesela yardım komutuna geldim. Ve yardım komutunda mesela geliyorum burayı sildim diyelim ki. Bakın şu an çalıştırdım mı? Daha çalıştırmadım. Ha, çalıştırmışım. Tamam. Twitter Watch olduğu anda bakın şu an help komutunu gördüğünüz bu şekilde yazıyor ve ben burayı siliyorum. E getirmekle başlıyor. Ve ünlem help yazdığım anda şu an botum tekrar çalıştırıldığı için biraz bekletiyor beni. Normal olarak çünkü botum e, tekrar çalıştırıldı. Bir bakayım. Şu an botum çalışıyor. Bir kaydedeyim tekrar. Evet bakın. Şu anda ben botumu tekrar çalıştırmadan, yani tek tek e, gidip işte kapatıp tekrar node app nokta J S yazmadan direkt olarak e, düzenledi burayı. Normal çok daha hızlı çalışacaktır. Bu tabii ki bilgisayarınızın performansı ve Discord'un sunucularının pingi ile alakalı bir durum. Biraz da hızlı oldu bu sefer. E, Twitter Watch bu işe yarıyor. Geliştirme aşamasında gerekli. Maximum Memory Restart bu çok önemli bir şey. Mesela diyelim ki sizin V D S'inizin iki gigabayt RAM var. Ve e, bir süre sonra V D S'in RAM'i zorlanmaya başladı. E, ve botunuz da tabii ki çalıştıkça kullandığı RAM artıyor. Yani dört yüz megabayt, beş yüz megabaytlara kadar çıkıyor RAM'i. E, dolayısıyla mesela dersiniz ki burada. Tabii şu an bunu örnek olarak göremeyeceğiz ama Twitter Watch'u siliyorum. Mesela nasıl da Twitter Max Memory Restart ve diyorum ki dört yüz megabayt. Tabii P M iki stop deyip durdurmam gerekiyor. Start diyerek çalıştırıyoruz. Stop diyerek de durduruyoruz. Tekrar çalıştırıyorum. Şu an botum e, dört yüz megabayttan fazla RAM kullandığı anda otomatik olarak yeniden çalıştırılacak ve RAM kullanımı düşecek. Ki bu arada botunuzu, e, çalışan bu botu tekrar çalıştırmak istiyorsanız kapatıp açmak yerine P M iki restart app nokta J S diyebilirsiniz. Aynı işlevi görecektir. Şimdilik durduralım.
Evet. Bir sonrakine geçelim. Maximum Restart da sileyim şimdilik. Bunları bu arada ara ara kullanabilirsiniz. Ben siliyorum ama e, çok kalabalık gözükmesin diye siliyorum. Yani bundan sonra tire tire koyup diğerlerini ayarlayabilirsiniz. Ben şu an kalabalık görünsün istemiyorum. Evet, şimdi en güzel özelliklerden bir tanesi olan log'a gelelim. Şimdi e, bunun için şöyle diyeyim. P M iki start app nokta J S tekrar yazıyorum. Twitter name. E, bundan sonra bu arada boşluklu bir isim yazmayın. E, sanırsam boşluklu bir isim yazınca sonraki özellikler çalışmıyor olabilir. O yüzden YouTube yazıyorum. Ve tire tire log deyip bir e, T X T dosyasının yolunu verdiğim zaman mesela buraya bakın, log nokta T X T diye bir dosya oluşturdum. İçi, bir bo içi boş bir dosya. Ve bunun yolunu alıyorum. Çift parantez içerisinde slash e, ters slash alt gr ve soru işaretine basınca oluşuyor. Log nokta T X T diyorum. Ve ben bunu bakın belirlediğim anda, çalıştırdığım anda botun biraz çalışmasını bekliyorum. Ve log nokta T X T'ye giriyorum. Bakın, bot çalıştırıldı diye mesaj geldi. Kapatıp tekrar çalıştırıyorum. Yani aslında bunun mevzusu şu. Şöyle tekrar bakayım. Bakın, ikinci kez geldi. Normalde console nokta log konsol yazdığımız her şey veya hata mesajları. Yani e, orada yazan, komut sisteminde yazan ne varsa tamam burada T X T dosyasına geliyor. Bu sayede e, siz daha sonra bu hataları e, çözebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Çok daha düzgün bir şekilde en azından kontrol edebilmiş oluyorsunuz. Ve bunun dışında e, logları zamanla birlikte yapabiliyor. Mesela şöyle diyelim. Log'dan sonra tire tire time koyalım. Ve şimdi çalıştırıyorum. Bakın e, bana e, tarih ve saati vererek bu sefer yani hangi saatte bu log geldi, bunları gösterebiliyor. E, bunun dışında çok güzel özelliklerden bir tanesi Restart Delay. Özellikle Discord botlarınızda bu çok güzel iş yapabiliyor. E, milisaniye cinsinden e, bir süre belirlediğiniz zaman mesela şurayı silelim. E, şuraya yine YouTube yazalım. Ve tire tire restart delay dediğimiz zaman şimdi burada e, milisaniye cinsinden süre yazacağız. bir saniye kaç milisaniye? bin. Mesela diyelim ki on dakikada bir olsun. Çarpı altmış çarpı on. Kaç ediyor? altı yüz bin. altı yüz bin dedikten sonra otomatik olarak on dakikada bir botumu restart ediyor. Tabii botumu kapatmam gerekiyor öncelikle. Otomatik olarak botumu e, restartlayabiliyor. E, bunu şu an test etme imkanımız yok. Bir de e, son olarak no auto restart var. Bu da eğer P M iki modülünün işte loglarını vesaire gibi farklı özelliklerini kullanmak istiyorsanız ama otomatik olarak bot kapatı yani kapandığı gibi direkt açılmasını istiyorsanız o zaman bunu kullanabilirsiniz. Şimdilik e, P M ikiyi kapatalım. Ee, öncelikle şunu yeniden belirteyim. E, bu P M ikiyi kullanmak kişisel bilgisayarınızda çok mantıklı değil. Çünkü dediğim gibi scriptlerin çalıştırılmasını açıyorsunuz. E, bunu sürekli ka- e, kapat aç yapabilirsiniz tabii ki. Fakat eğer e, botunuzu yayınladıysanız ve bir V D S'te veya bir V P S'te çalışıyorsa kesinlikle P M iki modülünü kullanmanızı öneriyorum. E, bu bahsettiğim şu e, scriptlerin çalışmasını tekrar kapatalım. PowerShell'i açıyorum.
Aynı şekilde set execution policy exec execution policy deyip restricted diyorum. Ve Y'ye basıp onayla diyorum. Ve şu anda e, zaten tekrar deneyelim isterseniz, bakın P M iki yazıyorum ve aynı hatayı alıyorum. Çünkü şu anda scriptler çalıştırılamaz halde. Şöyle de görebiliriz. Get execution policy list dediğim zaman bakın şu anda engellenmiş durumda. E, bunu kesinlikle unutmayın. Çünkü gerçekten e, bunu unutursanız e, bilgisayarınıza virüslerinden çok daha fazla etkilenmesini sağlamış olursunuz. Bu kısmı unutmayın. Bu videoluk bu kadar.